Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda Bloktopia analizini yapacağız. Bloktopia e, şu anlık güçlü bir destekte. Bitcoin düşmesiyle birlikte e, yükselen kanalı kırıp e, sıfır sıfır yedi sente kadar düştü. Hani e, büyük bir düşüş oldu. Yüzde kaçlık bir düşüş olmuş bir bakalım. Yüzde otuz dokuzluk bir düşüş olmuş. E, büyük bir düşüş ama şu anlık hani bir sorun gözükmüyor. Güçlü bir destekle şu an. Hani bunun altına daha sarkmaz, daha altına düşmez diyebiliriz. E, en büyük düşüş zaten yükselmeye başladıktan sonra, A T H yaptıktan sonra sıfır elli sekiz seviyelerine kadar düştü arkadaşlar. Hani gelebileceği maksimum yer e, şunu şu şekilde gösterelim. Hani düşebileceği maksimum yer yine e, elli seviyeleri falan arkadaşlar. Hani oraya fitil atabilir. Orada mum kapattıktan sonra tekrardan hani şu şekilde zaten yükselir ama hani Bitcoin şu an güven vermediği için e, piyasanın yönü hakkında bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden de hani e, Bloktopya'da şu şekilde e, bu destekle devam eder ya da hani bu desteğin altına attıktan sonra e, sıfır elli sekiz desteğini tutunur. O desteği tutunduktan sonra zaten direnci kırar. Tekrardan sıfır yetmiş yetmiş dokuz destek yapar. E, yoluna devam eder. E, Bloktopya'da çok güzel şu an haberler var. Hani e, I D O falan, Galaxy I D O falan, e, BlockPad falan arkadaşlar. Hani proje mükemmel zaten, hani Binance'da e, haber paylaşmıştı Blok'la ilgili. Tam olarak hatırlayamadım şu an arkadaşlar ama hani Binance istenmesi uzak değil Blok. Çünkü en çok konuşulan ve CoinMarketCap'te en çok aratılan coin arkadaşlar. Hani Twitter, Twitter sayfasında da bunlar sürekli paylaşılıyor zaten. İnanılmaz çok konuşuluyor. Hani Twitter'da e, takipçisi inanılmaz artıyor. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Metaverse e, evreninin şu an ilk beş projesi arasında diyebilirim. Hani şu, e, daha Metaverse e, coinleri yükselmedi zaten. Bu bir yükseliş değil arkadaşlar. Bu işi Bitcoin ilk çıktığı zamanlar gibi düşünün. Hani yeni bir e, yeni bir teknoloji bu arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim şey bu. Hani bunlar bir yükseliş değil. Hani bazı coinler hakkında şey diyorlar. Hani bir coin bir dolar olur mu? Ne kadar yükselir falan. Arkadaşlar bunlar inanılmaz yükselecek şeyler. Çünkü hani bu Metaverse gelecektir. Ee, geçen gün Bill Gates artık toplantılar Metaverse evreninde yapılacak diye bir şey e, açıklamış. Hani mükemmel haberler geliyor. Sadece Bitcoin kafasına vuruyorlar. Market yükselmiyor. Hani zaten bunlar gitmek istiyor. Ee, Bitcoin düşmeden önce e, blok A T H yaptıktan sonra, düşüşünü yaşadıktan sonra yükselmeye başlamış. Çok da güzel bir yükseliş yapmıştı zaten. Hani A T H'ına doğru, A T H'ına doğru gidiyordu. yüzde yüz düştüğü yerden yüzde yüz otuz bir yükseldi arkadaşlar. Çok kö-, hani arzla ilgili so-, e, haberler çıkmasına rağmen. E, ya arzla ilgili bir sorun yok. Onu yakarlar. Şöyle düşünün arkadaşlar. Dogecoin arzı sınırsızdı. Ondan sonra tabii ki düştü falan, bir şeyler oldu ama hani hedefi bir dolarda yedi sente kadar yükseldi. Arz sizin için bir sorun olmasın. Ekip onu çözer. Ee, bu scam proje değil sonuçta yani. Hani ekip e, malı A T H'tan satıp sıfır dolara indirecek bir proje değil. Mükemmel işler başarıyorlar ve şöyle söyleyeyim. Hani Galaxy Sidus mükemmel bir proje arkadaşlar. Ee, Buna katılmanızı öneririm. Onu da başka bir videoda bahsederiz zaten. Blockpad falan hani zaten launch, arsa falan arkadaşlar hani sürekli stake ediliyor. E, eldeki blok miktarı düşülüyor, yakılıyor. Hani arz o yüzden bir sorun değil. Hani böyle projelerde arzın e, fazla olması çok normal. Çünkü arkadaşlar hani uzun vadeli bir proje olduğu için ekibin elinde de olması gerekiyor ve yakım için de çok e, büyük miktarlar olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Ya bir de şey hani e, başlarda verilen açılmayan hala coinler e, bloklar için de sorun oluyor arkadaşlar. Hani insanlar daha düşer mi, daha ne zaman olur diye düşünüyorlardı. Hani onlarda da onlar açısından da bir sorun yok. Çünkü hani on, onlar gelmesine rağmen, bir sürü kötü haber gelmesine rağmen şöyle yüzde yüz şöyle bir yüksel şu şekilde çekelim. Yani şu şekilde bir yükseliş yaptı dediğim gibi. E zaten hani A T H'ına gidiyordu. Azıcık bir hani yüz elliye kadar çıktı arkadaşlar. A T H'ı zaten yüz yetmiş yedi. Hani buraya kadar çıktı. A T H'ını kırıp ondan sonra tekrar yürüyecekti zaten. Çanak yapısını oluşturuyordu arkadaşlar. E, kulp yapardı en kötü. Ondan sonra yükselişine devam ederdi. Bitcoin kafasına vurmasalardı, Bitcoin kırk bir bin dolara düşmeseydi. E, şu anlık market güven vermiyor sadece. Bitcoin tekrardan bir kırk bir bin dolarda mum kapatmak e, iste, e, isteyebilir. O yüzden hani e, şu an market güven vermediği için şu şekilde olur, şöyle olur diyemiyorum. Hani o kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar zaten. Hani biz ihtimalleri düşünürüz. Ona göre e, şekil alırız. Ona göre yönümüzü belirleriz. Ama blok için sıfır yetmiş üç desteği çok güçlü bir destek. Hani varsayalım ki en kötü ihtimalde sarktı. Düşebileceği yer sıfır elli sekiz desteği arkadaşlar. Daha altına atacağını sanmıyorum. Dediğim gibi burası hani çok güçlü bir alıcı var. Buraya düştükten sonra, sonra şu şekilde bir alıcı olmuş zaten. Ondan sonra da yükselişe başlamış. Yine aynısı olur. Ee, tabii ki hani bu piyasalarda hiçbir şey imkansız diyemeyiz. Ee, o yüzden her ihtimal düşünmemiz gerekiyor. Ee, buraya düş, düşebilir mi? Düşebilir. Bitcoin yüzünden buraya da düşebilir arkadaşlar. Ama hani buralar alım bölgesi aslında. Ee, yeni giren yatırımcı şu şekilde yapıyor. Bitcoin'i düşükten almıyor. Hani ucuzken almıyor daha düşüyor diye. Yani daha düşüyor derken piyasa döndüğünde almıyor. Yükseldiğinde alıyor. FOMO alıp alıyor. Hani mesela örnek veriyorum. Buralardan almıyor. Buralardan almıyor. Tam hani artık şişmiş, göstergeler şişmiş, düşeceği kesin belli. Fibonacci direncine gelmiş. Yani buralardan alıyor, ondan sonra zarar ediyor. Mesela buralarda çok kişi zarar etti arkadaşlar. Siz de eğer buralardan tekrardan aldıysanız, girdiyseniz mala hani satmanız, satmamanızı öneriyorum. Çünkü hani düşebileceği maksimum yere düşmüş. Zaten yüzde otuz sekiz, yüzde otuz dokuzluk bir zararınız var. Ee, beklemenizi e, öneriyorum. Çünkü ben zararda olsaydım beklerdim. Ben videolarda bahsetmiştim zaten. Hani altcoin sepeti yaptım ben blokla ilgili arkadaşlar. Hani ben şuralarda falan verdim. Verdikten sonra bir yüzde yirmi falan yükselmişti. Onu göstermiştim videoda zaten. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş yükselmişti. Bitcoin'in güven vermediği için ben e, belirtmiştim, ben satacağım demiştim.
Ee, bir kısmını sattım, bir kısmı hala elimde. Hani o da benim için bir zarar değil. Beklesin. Hani önemli değil arkadaşlar. O kardan zaten. Ee, hani ettiğim kar duruyor burada. Düşmesi veya çıkması benim pek umurumda değil. Beklerim yani. Hani siz de böyle projelere zaten yatırımlık olarak bakın. Hani alın, kendinize hedef belirleyin. O hedefe gelene kadar satmayın. Yatırımcı olun arkadaşlar. Bunlar e, değerlenecek projeler. Hani beş on sene sonra bunlar uçacak projeler. Bitcoin gibi, blockchain teknolojisi gibi düşünün arkadaşlar Metaverse'de. Bütün dünya Metaverse konuşuyor. Ee, herkes bu alana yatırım yapıyor. Herkes, yani bütün dünya arkadaşlar. Oyun sektörünün ne kadar bir sektör olduğunu biliyorsunuz. Şu an en çok oyun konuşuyor Metaverse'de ama hani hayatımızın her yerinde Metaverse olacak. Ee, V R gözlükleriyle ilgili mesela şu an çok büyük yatırımlar yapılıyor. Facebook, Twitter, Twitter C E O'su işini bırakıp Metaverse evreniyle ilgili bir şey yapmaya başladı. Hani demek istediğim şey, yüzde beş, yüzde on zarar gördüğünüz hemen korkup satmayın. Stres olmayın arkadaşlar. Bu uzun vadeli olacak bir şey. Siz de buna uzun vade olarak bakmanız gerekiyor. Blok zaten çok yani güzel bir yükseliş yaptı açıldıktan sonra. Bakalım bir hani şu şekilde. Arkadaşlar yirmi bin yükselmiş, yani iki yüz x mi oluyor? iki yüz x yapmış galiba. dört, üç kaç, yani o kadar fazla ki hani. Yine aynı şeyi yapmaması için hiçbir sorun yok. Bunu arz olarak bakmayın arkadaşlar. Hala bir listeleme gelmedi. Hani büyük bir yakım haberi olmadı. Binance'da, Coinbase'de falan listelense, hani F T X'te falan listelense, hani nerelere gelebileceğini siz düşünün. Hani A T H kırar, e, bir dolara kadar gider. Öyle söyleyeyim. Hani ilk hedefi bloğun bir dolar zaten arkadaşlar. bir dolar uzak bir e, şey değil. Uzak bir hedef değil. Yani arkadaşlar öyle söyleyeyim ben size. Dogecoin şu şekilde alalım. Hı. Yüzde kaç yapması gerekiyor? on x mi yapması gerekiyor? on iki x. on iki x uzak bir ihtimal değil arkadaşlar dediğim gibi. Hani e, iki yüz x yükselmiş. Daha yükselmez diye düşünmeyin. Mükemmel bir projesi var çünkü. E, daha Metaverse'ün başındayız. Sadece e, Metaverse cüzdanı dünyada kırk üç bin tane wallet'ı var arkadaşlar. Sadece kırk üç bin tane Metaverse wallet'ı var yani cüzdanı. Hani daha yolun çok başındayız. Bu, bu sektör hani Metaverse çok gelişecek arkadaşlar. Herkes her şey bu olacak. Öyle söyleyebilirim ben size. Olaya sadece e, kısa vade olarak bakmayın. Blokta ise şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin içerisine gidip geliyor arkadaşlar. Yani zaten yetmiş dokuz sıfır yetmiş dokuz desteğinde tutunuyor. Ee, bu yükselen trendi kırarsa zaten şunları bir silelim. Bu düşen trendi kırarsa eğer hani tekrardan destekle tutunmaya devam eder. Hani şu anlık dirence gidebilecek bir durumu yok. Bu destekle tutunur. Akümüle olur arkadaşlar. Gittikçe hacim düşüyor zaten. Hani şu şekilde bakalım. Hani gittikçe hacim düşüyor.
Tekrar çizmemize gerek yok herhalde. Çünkü arkadaşlar altcoin'ler hacim girmiyor e, Bitcoin yüzünden. Korku endeksi çok fazla. E, demek istediğim şey hani bütün altcoin'ler akümüle oluyor zaten. Desteklerinde tutunuyor, güçlü desteklerinde. E, balinalar buradan mal topladı zaten de işte yükseltmiyorlar arkadaşlar. Bitcoin bekliyorlar. Herkes şu an Bitcoin bekliyor. Sattırabildikleri kadar sattıracaklar. Ondan sonra zaten e, yükseltecekler. Çünkü Metaverse hype'ı çok büyük arkadaşlar. Hani bütün dünya bunu konuşuyor. Her gün Twitter'da T T oluyor, Türk Twitter'ında. E, yabancı ülkelerde de oluyor. Bütün projeleri konuşuyorlar. Herkes yatırım yapıyor dediğim gibi. Blokta bir çanak yapısı vardı, oluşturamadı. Yani Bitcoin yüzünden düştü. Fakat hani düşmesi gerçekten sorun. Ne buralar mal toplamak için güzel yerler arkadaşlar. Alım için buralar çok güzel yerler. Öyle söyleyebilirim. Ee, tabii sıfır elli sekize düşerse oralarda hani ama orada düşük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü burası çok güçlü bir alım bölgesi. Ee, buraya düşerse direkt hani zaten herkes toplar arkadaşlar. sıfır elli sekize düşerse altına atacağını kimse düşünmüyor. Çünkü sıfır elli sekizden böyle bir yükseliş yapmış ve yükseliş trendine başlamış. Orada herkes beklediği için bu altına atacağını sanmıyorum. Yani buralarda takılır. sıfır yetmiş sekiz, sıfır yetmiş dokuza takılır, e, blok. Her gün Twitter'dan güzel haberler, işbirlikleri paylaşıyorlar arkadaşlar. Bir de listelenme geldiği zaman zaten hani kimse tutamaz bloğu. E sadece olaya böyle o coinlerde olaya teknik analiz olarak bakmamak gerekiyor. E, al sat yapacaksanız arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. E, sıfır yetmiş, sıfır yetmiş üç bizim için güçlü bir destek. sıfır yetmiş iki bizim için güçlü bir destek. Önümüzdeki ilk direnç sıfır doksan yedi direnci arkadaşlar. Hani buralardan alıp yetmiş ikilerden alıp e, doksan yedilerde satabilirsiniz. Ve şu an düşüş trendimiz var zaten. Hani düşüş trendini de baz alabilirsiniz. Şu şekilde e, denemiş arkadaşlar doksan sekizde. Ondan sonra doksan üçte denemiş. E, fitil atmaya çalışmış, atamamış. Ondan sonra destekte takılmış. Şu an e, çarpmaya çalışıyor düşen trendine. E, yetmiş dokuz seviyelerinde fiyat zaten. Hani bunu da kıramaz, tekrardan desteğe gelir. Bu şekilde ilerler, ondan sonra kırar. Ya da aşağı düşer arkadaşlar elli sekiz seviyesine. Hani iki ihtimal var bizim şu an için. Hani şey değil, Bitcoin yükselmemesine rağmen bloğun tek yürü, e, Bitcoin'e rağmen yürüyebilmesi e, öyle bir ihtimal yok arkadaşlar. Bitcoin düşüyorsa her altcoin düşer. E, hacim girmiyor çünkü altcoin'ler hacim girmiyor. Botlar zaten tutuyor bloğu. Hani blok kucağında aşırı derecede botlar tutuyor arkadaşlar. Bu coin yükselmesini istemiyorlar. Öyle söyleyebilirim ben size. E, tutulan en çok coin bu diyebilirim yani. Hani yükselmesini istemiyorlar tamamıyla. O da zaten hani şu şekilde yavaş yavaş yükseliyordu. E, kafasına vurdular <laughs> Bitcoin'in, blokta düştü. E, ben bir e, bu desteğin altına sarkarsa e, Twitter'dan ve Telegram'dan paylaşırım zaten. E, Telegram ve Twitter'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da analiz ve haberleri paylaşıyorum. E, sohbet muhabbet kanalımız da var arkadaşlar. Orada zaten hani fikir alışverişi de yapılıyor. E, Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sinir stres yok arkadaşlar. Bu piyasada stres yaparak para kazanamazsınız. Ee, te-, FOMO'lanıp en tepeden mal alırsanız arkadaşlar böyle bir düşüş görürsünüz. Önemli olan buradan almak. Hani buradan almanız için teknik analizi öğrenmeniz gerekiyor. Teknik analizle ilgili detaylı bir şekilde video çekeceğim ben zaten. Öyle bir seri başlatacağım. Bununla uğraşıyorum şu an. Ee, önemli olan buradan almak arkadaşlar. Hiçbir şey yapmasanız e, bu desteği çizip hani şu şekilde yüzde otuz yüzde kırklık bir artış görürsünüz. Ee, korku endeksinin fazla olduğu yerde arkadaşlar alım yapmanız gerekiyor. Açgözlülüğün olduğu yerde satım yapmanız gerekiyor. İnsanlar burada hani o kadar deli gibi almaya başlamıştı. E, bloğu şuralarda. E, buralarda vurdular işte. Ama burada da herkes korkuyordu. E, daha ne kadar düşecekti? Elindeki malı tamamıyla sattı. Hani e, şu, o şekilde anlatabilirim ben size. Ama burada aldılar ve yükselttiler. Yani düşebileceği maksimum yere düştü. Daha da düşmez. Yani buradan güçlü bir alım geldi ve bu şekilde yükseldi. Aynı şey aynı şekilde olacak. Aynısını yapacaklar arkadaşlar. Önemli olan malı ucuzken toplamak arkadaşlar. E, korku endeksinin fazla olduğunda. Dediğim gibi e, kendinize çok iyi bakın. Paranın altına kalmanız dileğiyle.